Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye İzcilik Federasyonu Başkanlığı arasında İzcilik Faaliyetleri İşbirliği Protokolü imzalandı. Bu protokolün ayrıntılarını Bekir Gündoğan bize aktaracak. Yanında bir de değerli bir konuğu var. Bekir Gündoğan merhaba, ben sözü buradan size bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndayız. Din Hizmetleri Genel Müdürü Sayın Bünyamin Albayrak'la birlikte bu önemli konuyu konuşacağız. Diyanet İşleri Başkanlığı son dönemde aslında her gencin hayatına dokunacak birçok uygulama ve faaliyeti aktif hale getiriyor ve gençlerin bir noktada hem faal hem de milli ve manevi değerler noktasında bilgilendirilmesi noktasında da önemli çalışmalara imza atıyor. İşte bunlardan bir tanesi de İzcilik Federasyonu ile birlikte yaptıkları bir anlaşma, özellikle izci kamplarıyla birlikte izci kamplarında da gençlerin milli ve manevi değerleri konusunda bilgilendirilmesi için önemli bir anlaşma yaptılar. Sayın Albayrak'la birlikte şimdi bu anlaşmayı ve gençlere yapılan diğer hizmetleri görüşeceğiz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Evet efendim, önemli çalışmalar var. Gençlere yönelik özellikle Diyanet İşleri Başkanlığı son dönemde ve bu güzel çalışmalarla gençlerin özellikle milli ve manevi noktalarda daha fazla bilgilendirilmesi ve birçok aslında kötü alışkanlıklarında uzaklaşmasını önleyecek birçok çalışma var. Özellikle İzcilik Federasyonu ile nasıl bir anlaşma yaptınız? Neden izcilik?
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Tabii bu fırsatı verdiğiniz için de Ülke TV'ye ayrıca teşekkür ediyorum. Toplumu din konusunda aydınlatmakla görevli olan anayasal bir kuruluş, malum Diyanet İşleri Başkanlığımız. Dolayısıyla itikat, ibadet, ahlak alanında milletimize manevi rehber ve ahlaki örnek olan hizmetleri personelimizle oluşturuyoruz. Efendim, anayasamızın 58. maddesinde özellikle gençlerimizin uyuşturucu, alkol ve benzeri kötü alışkanlıklardan, cehaletten, yanlış davranışlardan arındırılmaları devletimizin bütün kurum ve kuruluşları için bir vazifedir, görevdir. Çünkü bu millet efendim hizmet etmeye, hayırlı vazifeleri yerine getirmeye değer bir millettir. Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığımız Gençliğe Değer Projesi kapsamında milletimizin yaklaşık bugün sayıları 25 milyona varan evladı, göz nuru, gönül sururu yavrularına bu alanda rehberlik yapmaya, milli ve manevi değerlerine bağlı ahlak ve maneviyat sahibi gençler olabilmesi için var gücümüzle çalışıyoruz. Peki ne yapıyoruz? Bütün müftülüklerimizde, ilçe ve il müftülüklerimizde gençlik koordinatörlerimiz var. Efendim, camilerimizin bünyesinde ve müftülüklerimizin uhdesinde oluşturduğumuz Genç Diyanet, Diyanet Gençlik Merkezi, Genç Ofis benzeri yapılarımız var. Ve dolayısıyla bütün bunlarla beraber yaklaşık ülke genelinde 550 bin civarında gencimizle bir şekilde iletişimimiz, çalışmamız, gayretimiz var. Neden izcilik? Çünkü izcilik faaliyetiyle beraber gençlerimiz önce kendisiyle, sonra çevresiyle barışık hale gelecek, tabiatla iç içe olacak. Efendim, Allah korusun memleketimizi ve bütün insanlığı bir afat, Bir sıkıntı, felaket olduğunda insanların yardımına koşabilecek bir takım temel eğitimleri burada çok iyi bir şekilde alıyorlar. Şimdi biz gençlerimizle birçok faaliyetimizi yürüttüğümüzde onların yetişmesine, gelişmesine, efendim üniversite yurtlarında olan gençlerimize yapmış olduğumuz faaliyetlerde bir de izcilik faaliyetiyle bunu devam ettirdiğimizde çocuklarımız, gençlerimiz için daha cazip bir hale gelebiliyor. Biz 2019 yılında Türkiye İzcilik Federasyonu ile yaklaşık 123 tane din görevlisi arkadaşımızı eğittik. Bunların her birini İzci Federasyon'la izci lideri haline getirdik ve bu arkadaşlarımızla hamdolsun yapmış olduğumuz faaliyetlerde, yaz kamplarında, yazımda kardeşlik var faaliyetlerinde bu faaliyetleri yürütüyoruz. Şimdi Allah nasip ederse her bir ilimizde ve ilçemizde izci lideri olarak imamlarımızı, Kur'an kursu hocalarımızı, arkadaşlarımızı yetiştireceğiz. Federasyonla şu anda yol haritamızı belirledik, bir protokol imzaladık ve bu eğitimlerle beraber hocalarımız, arkadaşlarımız yaz kurslarında, gençlik faaliyetlerinde, bütün alanlarda efendim bu faaliyetleri yerine getirecekler ve dolayısıyla biz gençlerimizin izcilikle beraber, yani tabiatla, çevreyle, efendim doğayla ilgilenip bir takım yanlış faaliyet, yanlış davranışlardan, yanlış kişilerden uzaklaşmasını sağlayacağız. Çünkü İzcilik Federasyonu'nun yapmış olduğumuz çalışmalarda gördük ki örneğin İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını bilmesini istiyoruz. Yani federasyonun çalışması her bir gencimiz, biz de bunu talep ediyoruz. Bu arada biz istiyoruz ki gencimiz 32 farzı da bilsin. Helalı haramı, değerlerini bilsin, değerleriyle yetişkin hale gelsin. Burada kamuoyuna yansıyan bir şey var. Hani sanki böyle bir gizli gündemle işte efendim burada da var oldular, buraya da girdiler gibi beklentiler var. Bunu açık yüreklilikle söyleyelim. Diyanet İşleri Başkanlığı bütün çalışmalarını ilgili kanun, yönetmelikler, yönergeler, genelgeler çerçevesinde oluşturur. Burada hiçbir gizli gündem olan, gizli ajandası olan bir faaliyet yok. İzcilik Federasyonu, Türkiye İzcilik Federasyonu, Gençlik Spor Bakanlığımız bünyesinde hizmet üreten bir kuruluş. Diyanet İşleri Başkanlığımız, Din Hizmetleri Genel Müdürlüğü ve bizim muhtemizde sosyal ve kültürel içerikli daire başkanımız, daire başkanlığımız onun bünyesinde gençlik faaliyetleri, gençliğe değer projelerimiz, bütün gayemiz gençlerimizin daha bilinçli, daha şuurlu, milli ve manevi değerleriyle güçlenmiş, ahlak ve maneviyatıyla güzelleşmiş bir şekilde yetişmeleridir.
Şimdi tabii şehir stresinde yaşayan, devamlı okula giden giden üniversite stresi yaşayan gençler, özellikle lise çağındaki gençlere daha ağırlık verilecek bu izcilikle birlikte, değil mi?
Tabii ki lise çağındaki gençlerimiz malum bir yetişme döneminde, ergenlik döneminde bir yandan üniversiteye doğru geçiş, hayatı anlama, tanıma.
Dolayısıyla biz bunları bütün bu yoğunlaşan streslerinden şimdi önce personelimizi, arkadaşlarımızı, din görevlilerini yetiştireceğiz ve akabinden diyeceğiz ki haydi bismillah Aladağ'da bir kamp yapalım. Karabük'te veya işte ilgili yerlerde, bu kamp için izin verilen yerlerde ve biz kendi imkanlarımızla oluşturabileceğimiz efendim çevrelerde kamplara davet edeceğiz gençlerimizi. Böylelikle onların dinlenmelerine, dinlenirken de eğlenmelerine, eğlenirken öğrenmelerine, böylece hem rehabilite olacaklar. Çünkü bugün malum sosyal medya veya her birerimizin elinde olan telefon bizi ciddi bir şekilde meşgul ediyor. Çocuklarımız o telefonla ilişkilerinde bağımlılık düzeyine düşebiliyorlar. Onları oradan bir nebze olsun kurtarıp efendim tabiatla bir araya getirmek ve bitmiyor tabii. İzcilik faaliyetlerinde iyi bir izci lideri olması için daha sonra kitap okumaları gerekiyor, bir takım faaliyetler oluyor, birlikte yapılan etkinlikler oluyor. Bu etkinliklerle de biz bu kardeşlerimizi daha iyi bir şekilde yetiştirmenin gayretindeyiz ve inşallah yetişen bu gençlerimizi de bu konuda biz iyi biliyoruz. Gençlerimiz bir iyilik yapmak için, bir iyilik faaliyetinde bulunmak için çok gayretliler. İşte yapılan bir takım faaliyetlerde bunu görüyoruz. Türkiye Diyanet Vakfımızın gönüllülerinde bunu görüyoruz. Sayıları binleri aşan gencimiz var. Nerede bir sıkıntı, bir ihtiyaç varsa biz oradayız, gelelim. Bedenimizde, elimizde, imkanlarımızla ne varsa bunu yapalım diyorlar. Gençliğin bu heyecanını, gençliğin bu enerjisini iyi yönde kanalize edip devletimizin, milletimizin saadetinde ve selametinde kullanmak istiyoruz.
Peki şimdi nasıl olacak? Kampa katılmak isteyenler size mi müracaat edecek? İzcilik Federasyonu'na mı müracaat edecek? Müracaat noktaları ne? Kamplar ne zaman başlayacak? Bunu nasıl takip edecekler?
Eyvallah. Zaten malum İzcilik Federasyonu'nun kendi yapmış olduğu faaliyetleri, takvimi, çalışmaları var. Onu gençlerimiz bağlı oldukları derneklerle yürütüyorlar. Şimdi federasyon bünyesinde yaklaşık 300 civarında dernek olduğunu biliyorum ben. Bunun gibi her bir müftülüğümüz, gençlik merkezimiz, gençlik koordinatörümüz bir dernek haline geldi. Buradaki en güzel, sağ olsun federasyonun bize verdiği en güzel imkan.
Yani İzcilik Derneği oldu bir anlamda da onlar.
Aynen öyle oldu. Gençlik koordinatörlerimiz, gençlerimiz bizim genç diyanet çalışmalarına, Diyanet Gençlik Merkezlerine müracaat edecekler. Orada yürüttüğümüz onlarca faaliyetimiz var. Seminerlerimiz var, derslerimiz var, okuyorum tarzında kitap okuma faaliyetlerimiz var. İnşallah bunlara katıldıklarında bundan sonra zaten zaman kendini oluşturacak. Çünkü bu çalışmaların içerisinde çevreyle gezi gözlem, doğa, tabiatla ilgili faaliyetlerimiz var. Efendim bir takım inanç turizmi dediğimiz memleketimizin farklı değerli kültürlerine yönelik faaliyetlerimiz var. Ve bunlardan birisi de hiç şüphesiz izcilik faaliyetiyle beraber efendim hem kendisini ruhen bedenen zinde tutacak, aynı zamanda farklı öğretilere götürecek, yeni yeni ufuklara sevk edecek. Çünkü bu çalışmada olan arkadaşlarımızı biliyoruz. Bunların her bireri gençlere rehberlik yapacak düzeyde donanımlı ağabeyleri, hoca efendi ağabeyleri, hoca hanımefendi, efendim kardeşlerimiz bunlara rehberlik yapacaklar.
Bizim şu anda 123 biraz önce değindiğim arkadaşımız bu konuda donanımlı. İnşallah önümüzdeki günlerde hoca hanımefendi kardeşlerimizle de bu eğitimleri oluşturup onları da izci lider olarak yetiştireceğiz. Ve böylelikle tekrar söylüyorum, bütün derdimiz gençliğe değer. Gençlik için ne yapsak değer. Gençlerimizin efendim çünkü o güç, o kudret onlarda var. Biz de o enerjiyi efendim bereketli hale getirmenin gayreti içerisindeyiz.
Peki ne tarz bilgiler verilecek burada? Neler olacak? Yani hem gençlerin mutlaka kafalarındaki soruları da cevaplayacak buradaki görevliler aynı zamanda kampta. Bunun dışında ekstra neler öğrenecekler?
Biz gençlik koordinatörlerimizi ve gençlik merkezindeki arkadaşlarımızı yıl içerisinde farklı seminerlere, hizmet içi eğitimlere alıyoruz. 5 günden başlayan bir hafta 10 günlük ve burada gençlerle iletişim, gençlerle beraber zaman geçirmede nelere dikkat edilecek? Çünkü burada bizim metodumuz nebevi hareket metodudur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gençlere güvendi. Onlara değer verdi, onlara yetki verdi. 3 maddede özetliyoruz. Şimdi biz bunu yaptığımızda, yani bugün devlet olarak, efendim Milli Eğitimimiz olarak, Gençlik Spor Bakanlığımız olarak hepimizin gayesi bu. Gençlerimizin iyi bir şekilde yetişmesi. Dolayısıyla biz gençlere güveniyoruz. Onlara değer veriyoruz ve yetki vermek istiyoruz bir takım faaliyetlerde. Ve bundan sonra öyle olacak. Oradaki arkadaşlarımız, mesela koordinatör arkadaşlarımız bunu iyi bilirler. Lise ve üniversite gençlerinden ağır sorular geldiğinde mutlaka onları ya vaiz veyahut da müftü hocalarımızla buluşturup, çünkü gençlerimizin hakikaten ciddi donanımları var, birikimleri var. Artık dünyada her şeye ulaşıp öğrenip okuma tanıma imkanları.
Yanlış bilgi de çok fazla. O da önemli yani.
Yanlış bilgi var. Eyvallah, bizim burada mesela gençlik faaliyetlerimizde, çok teşekkür ediyorum Bekir Bey, hemen önemli bir nokta. Dini istismar eden yapılara karşı mücadele seminerlerimiz var. Bu gençlerimizle paylaşıyoruz. Sahih dini bilginin önemini ortaya koyuyoruz. Çünkü biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak Kur'an ve sünnet doğrultusunda sahih dini bilgiyi doğru yöntem ve metotlarla doğru kişiler tarafından gençlerimize ulaştırmanın derdindeyiz. Elhamdülillah tekraren söylüyorum, başkanlığımız, müftülüklerimiz, gençlik faaliyetini yürüten kardeşlerimizin her bireri anayasa karşısında veya devletin kendine verdiği görev, sorumluluklar çerçevesinde hizmet üretiyorlar. 633, 657 sayılı kanunun birer müntesip oldukları için bunu niye söylüyorum? Aileler çocuklarını bize emanet ederken çok rahatlar elhamdülillah. Yani benim çocuğum Diyanet İşleri Başkanlığı'na gidiyor, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın gençlik merkezine gidiyor. Efendim Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hizmetini yönettiği camiye gidiyor ve dolayısıyla malum bir takım insanlar gençlerimizi duygularını, heyecanlarını istismar ettiler. Bilgilerini, birikimlerini istismar ettiler. Bu istismarcı yapılara fırsat vermemek için evet biz rol alıyoruz, sorumluluk alıyoruz. Gençlerimizin, devletimizin, milletimizin nerede bir ihtiyacı varsa biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak orada var olmaya, özellikle bize Emanet edilen alanda sorumluluğumuzu yerine getirmeye, gençlerimizin yetişmesinde bir nebze katkımız olursa ki bu projeyi Sayın Başkanımız birebir takip eder ve bizden aylık 3 aylık raporlar ister. İşte Allah nasip ederse cumartesi günü
Yayınımızın sonuna geliyoruz. İlk kamp ne zaman başlıyor?
İlk kamp planlamamızda şu anda birinci hareketimiz hocalarımızı yetiştirmek. Hocalarımızı yetiştiğinden hemen akabinde en kısa zamanda kampımızı ilan ediyoruz.
Sömestr tatili diyebilir miyiz mesela?
İnşallah sömestrde hedefimiz var. Bir uygulama olacak. Mutlaka olacak. Türkiye geneline de nasip olursa Allah en kısa zamanda bütün gençlerimize ulaşma fırsatını bize nasip eder.
Çok teşekkür ediyoruz bizi bilgilendirdiğiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Harika bir fırsat verdiniz. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Evet, Diyanet İşleri Başkanlığı Din Hizmetleri Genel Müdürü Sayın Bünyamin Albayrak'la birlikte özellikle Diyanet İşleri Başkanlığı'nın gençlere yönelik yürüttüğü faaliyetler ve İzcilik Federasyonu ile yapılan anlaşmanın ayrıntılarını aktarmaya çalıştık. Sözü şimdi İstanbul'a bırakıyoruz.
Bekir Gündoğan ve değerli konuğu Bünyamin Albayrak'a çok teşekkür ediyoruz efendim. Biz şimdi kısa bir araya gidelim. Yeni gelişmelerle saat başında yeniden sizlerleyiz.